Merhabalar. Derin Konular'da yeni bir yayında birlikteyiz. Bu defa yayında kanalımızda ben de her zaman haftada bir iki yayında birlikte olan sevgili Gozde Erguc tekrar konuğum. Fakat ben bugün kendisinden bir şey rica ettim. Hatta dedi ki hiç böyle yapmadığım bir şey dedi. Nisan ayında birazdan konuşacağız. Benim de bildiğim, tanıdığım Bodrum Milas'ta çok güzel bir kamp alanı var. Kendisinin orada bir kamp çalışması olacak. Ben de bunu sosyal medyada görünce ve birebir onunla konuşunca dedim Gözde gel biz bunu bir konuşalım. Dedik ya ben bunu hani nasıl anlatacağım? Şimdi kendi yaptığım işi nasıl anlatacağım? Dedim ki bunu anlatmak gerekiyor, duyurmak gerekiyor. Dolayısıyla şimdi biz Gozde Erguc'le Nisan ayında Bodrum Milas'ta bir kampı var. Bunu konuşmak istiyorum. Gözde hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Denk gelirse ki zaten ben de orada olacağım. Çünkü kampı yaptığın yer çok özel bir dostumun yeri. Çiğdem Sarı Fraser, kampın ilk açılış zamanlarında dostluğum başlayan ve kampın şu an çok güzelleşmiş, sosyal medyadan görüyorum. Herhalde 3 yıl oldu. Pandemi zamanlarıydı. Çok güzel bir yerde. Evren bizi öyle bir birleştirdi ki ben, o benim dostum, sen de bu yayınlara başladık. Sonra senin kamp yapacağın yer aynı yere denk geldi. Bu çok güzel ve çok keyifli oldu. Büyük ihtimalle Nisan ayında da orada da görüşeceğiz, buluşacağız. Ama ben şunu sormak istiyorum. 19, 20, 21 Nisan'da yapacağın kampın içeriği nedir, detayları nedir? Biraz onu konuşalım seninle.
Evet, teşekkür ederim. Şimdi biz aslında Zhineng Qigong, yani daha önce sizinle de röportajını yaptığımız, bahsettiğimiz bilgelik Qigong'u üzerinden, yani geleneksel Çin tıbbının dört kolundan biridir Qigong. Zhineng Qigong da Doktor Pang Ming tarafından kurulmuş, yani bir batı tıbbı doktoru aynı zamanda bir son dönem sistemi ve iyileşme oranları Batı'nın ve tıbbının mucize diyeceği oranlarda olan bir sistem. Tabii bunu sadece bedensel iyileşme gibi değil, hani bedensel rahatsızlıklar tabii ki ilk genelde insanları tetikleyen şey oluyor böyle araştırmalara girme konusunda. Ama bu duygusal blokajlarımız hayatımızdaki, hayatımızın akışı içerisinde kendimizi tıkanık hissettiğimiz her şey için geçerli olan bir şey çünkü. Daha önceki sizinle sohbetlerimize dostlarımız merak edip bakarlarsa eğer, hani bu kamp nedir ve ne alaka dediklerinde, orada sizinle zaten çok güzel bunu derinleştirmiştik, beraber açmıştık. Oradan da bilgi edinebilirler.
Şimdi birincisi burada Türkiye'de ilk defa yapılacak kamp, doğru mu? Bu ilk defa yapılacak.
Doğru. Doğru. Evet, burada ilk defa yapılacak böyle yüz yüze bir çalışma. Çünkü Zhineng Qigong hiç bilinmiyor Türkiye'de. Yani Batı'da, Avrupa'da, Amerika'da var. Hatta hastaneleri var bunun. Yani da, gerçi bizde hastane denmiyor, okul deniyor. Çok yoğun bir şekilde yayılım göstermiş ve devamı var. Fakat Türkiye'de ilk defa bunu biz yaygınlaştırıyoruz aslında şu anda yetiştirilen eğitmenlerle birlikte. Ve dolayısıyla hem o Türkiye grubuyla birlikte ilk dostlarımızla yüz yüze bir çalışma yapacağız. Aynı zamanda dışarıdan da bu güzel alanından faydalanarak kendinde hızlı dönüşümler isteyen dostlarımız için tabii ki onlara da kapımız açık.
Şimdi sana bakarken aynı zamanda Instagram sayfandaki postun altındaki notlara bakıyorum. Şimdi bu kamplarda iki kişi oluyor herhalde. Bir ilk defa deneyimleyenler, bir de bu işi bilenler. Şimdi bilenler, yani daha önce bunlara gitmiş, bunları deneyimini yaşamış, biraz daha ne olduklarını bildikleri için daha rahat karar verebilirler. Ama hep şunları görüyoruz. Ben ilk defa şöyle bir şeye katıldım, bir kampa katıldım, bir eğitime katıldım, bir etkinliğe katıldım. Ve hayatımda şunlar değişti.
Hı hı.
Bir tanesi sen yapıyorsun. Şimdi ben ilk defa katılmak isteyenlere, tereddütü olanlara bu yayını biraz devam ettirmek istiyorum. Mesela kim gelmeli sana? Yani mutlaka bir arayışta kendisini sorgulayan, bilinçaltı ile ilgili kendisini yüzleşmek isteyen, belki de kendi kendine dönmek isteyen insanlar mutlaka bu kampları takip ediyorlar veya sizin gibi eğitmen takip ediyor ama ilk etapta buna kimin ihtiyacı var veya kimin gereksinimi var böyle bir kampa?
Hı.
3 gün boyunca oraya gelmeye kimin sence ihtiyacı var?
Evet. Hepimizin.
Hepimizin değil mi?
Başta başta benim. <laughs> Çünkü bir insan, evet, yani kendisine fayda vermiyorsa bir insana bir şey, başkalarıyla da faydada buluşamıyor.
Güzel. Para benim. Tamam.
Dolayısıyla önce merkezden bize iyi gelmesi önemli tabii ki. Dolayısıyla herkese iyi gelecek bir şey. Çünkü hayatımızda hepimizin içinden geçtiğimiz dönemde biraz hızlandırılmış kurs gibi bir döneme girdik çünkü sadece Türkiye olarak da bakmak değil bu hani genelde.
Dünya, dünya. Dünya
Bu hızlandırılmış kurs içerisinde tabii dersler yani gelen hızlı geldiği için hızlı bir analitik, hızlı bir tespit, hızlı bir çözüm ve bu çözüm nasıl oluru merak eden dostlarımıza açık aslında. Yani biz de dahil. Dolayısıyla burada aslında gerek bedensel bir takım rahatsızlıkları olan dostlar, gerek duygusal hayatında, işte özel ilişkilerinde, arkadaşlık ilişkilerinde, işiyle ilgili yaşantısında tıkanıklık yaşayan dostlarımız için burada geldiklerinde hazır bir alan oluşacak. Yani buraların bir ay bir dakika, bir ara vereceğim çünkü kedilerim sapıtmış durumda, onları dışarı çıkaracağım.
Tamam.
Şu anda geldiler onlara. Geliyorum.
<laughs>
Gel bakayım buraya. Maymun. Bu bir tanesi.
Ah, benimki de dışarıda. Ben bunu aynen yayında kalacak bunlar biliyorsun.
Gürültüyü yapan suçlu.
Devam edelim.
Evet. Diğer suçlu da burada. Gel bakayım cüce.
Nerede göster bakalım.
Bu da diğer cüce.
Oo, çok tatlılar.
Evet. Tabii bunlar
Ben de az önce,
<laughs> vazgeçmiyorlar.
ben de az önce seninle bağlanmadan önce kapının dışına çıkardım. Ben kapıyı kapatınca 3 mü oldu?
Evet.
Evet, yayınımıza bir kedi istilası nedeniyle ara verdik sevgili izleyenler.
İşte bu kediler böyle yani enerjinin olduğu yerde bitiyorlar. Gerçekten bütün Qigong çalışmalarında, sınıfla yapılan çalışmalarda gelip şurama oturuyorlar, buraya oturuyorlar ve böyle bir uykular, bir şeyler keyifli keyifli ve eğer kapıyı açmazsam isyan çıkartıyorlar.
Ben senden önce
Miyavlayarak inanılmaz bir şey.
ben salonda.
Evet, dolayısıyla bu çalışma gerek dediğimiz gibi bedeniyle ilgili bir rahatsızlık yaşayanlar, buna tabii çok ağır hastalık tabir edilen şeyler de dahil.
Orada şöyle araya gireyim mi? Sana katkı sağlaması.
Tabii.
Aslında ben şimdi kendimi de eleştirdim. Burada aslında ihtiyacı olan değil de bence ya bir dakika benim bir sorunum var değil yani hiçbir sorun hissetmeyen insanın bile bence bunları yaşaması gerekiyor değil mi? Yani bunu böyle şey gibi tanımamak gerekiyor. Sanki orası bir hastalıklı, problemli insanların gideceği yer gibi görmemek gerekiyor. Bence hepimizin günlük hayatta böyle bir arayışta, böyle bir şeye ihtiyacı var. Katılacak mısın bana?
Katılmakla beraber genel olarak biz insanlar olarak nadiren hayatımız yolunda gidiyorsa böyle şeyleri merak edip içsel bir yolculuğa çıkıyoruz.
Değil mi?
Genelde bir şeylerin ters gitmesi gerekiyor. Sistemin bize bazı mektuplarla bir şeylerin hayatımızda ters gittiğini, onun bizim yapımıza uygun olmadığını göstermek için bizi ziyaret etmesi gerekiyor genel olarak. Tabii bu herkes için değil, dediğimiz gibi bir genelleme yapıyoruz şu anda. Bazen bir kazayla, bazen bir hastalıkla, bazen ilişkilerimizde sorunlarla, bazen işimizde sorunlarla, tıkanıklık diye özetleyeceğimiz, takılı kalmadan bir takım şeylerle bizi oraya çekiyor. Biz çünkü genelde zihinsel olarak o taraftan uzak kalmaya, biraz orayı uzağa koymaya meyilliyiz.
Şimdi sevgili izleyenler, bu kampın yapılacağı yeri birazdan bu yayının sonunda açık adreslerini vereceğiz. Zaten görselleri de ekrana gelecek. Gerçekten orası kurtarılmış bir bölge gibi. İnanılmaz bir doğası, inanılmaz bir ortamı var. Ve oradaki insanlar da aynı enerjideki insanlar. Ben bu kampın çok güzel olacağına inanıyorum çünkü enerjiler orada birleşecek. Peki o kampa geldi. 3 gün boyunca neler yapacaklar? Ben şimdi hep şey için, hani seninle daha önce konuştuk ya, senin dışındaki diğer Değerli konuklarımla da dostlarımla da bu yayını izlediklerinde bir kişinin bile aklına bir şey takılıp bu uyanışa aman yolda gidersek kendini sorgulamaya, kendini tamamlamaya bir mail edecekse bu yayınlar bu halkanın bir parçası olacak. Zaten biz de bir görevliyiz diye düşünüyorum ben yazan kendi adıma. Dolayısıyla herkese hitap edecek sorular sormaya çalışıyorum. Ben geldim. Ya böyle içimde bir sıkıntı var, bir şeyler var, bir arayışım var. 3 günde dedim ki Gozde Erguc, ben kaydım yaptırdım. 3 gün neler yapacağım, hangi eğitimleri alacağım, konaklamalı mı olacak, menü vejetaryen bildiğim kadarıyla veya nedir? O detayı biraz verirsen.
Tabii. Seve seve. Şimdi zaten bu başlangıçta kurduğumuz kim gelsin cümleleri işin sadece bir bahanesi.
Doğru.
Aslında biz burada kendimizi daha bilmeye yönelik geliyoruz. Yani dediğiniz gibi eğer bir şey yok ise bile sizinle daha önce sohbetini yaptığımız bilinç nedir? Zihin nedir? Bu ikisi birbirinden nasıl ayrılır? Ben nasıl huzurlu yaşarım? Nasıl mutlu yaşarım? Ve ben neyim? Ben kimimi deneyimlemek üzere buluşuyoruz orada aslında. Ve burada zaten bununla ilgili eğitim alan dostlarımızla birlikte biz bir alan oluşturuyor olacağız, bilinç alanı oluşturuyor olacağız. Dolayısıyla orada yapacağımız metot çalışmaları, bilinç meditatif çalışmaları çok daha kolay algılanır bir hale gelecek. Çünkü o alanın içine giren kişi o alandan çok daha hızlı beslenecek. Bizde öyle çünkü çalışmalarda. Kişi alanı, alan da kişiyi besliyor. Dolayısıyla orada cuma günü öğlen gibi buluşacağız. Güzel bir tanışma, sohbet. Ondan sonra ufak ufak çalışmalar. Dediğiniz gibi biraz bilincin rahatlaması için ve bedende baskı oluşmaması için hafif menüler olacak. Çalışmalarımız keyifli olacak. Böyle şey gibi, asker gibi değil de keyifle, tatla ilerleyeceğimiz çalışmalar olacak. Ondan sonra akşam güzel sohbetimiz olacak. Biraz daha deneyimlerimizi paylaşmak, biraz daha keyifli vakit geçirmek üzere. Böyle akışın içinde esnek, güzel, tatlı bir geçireceğiz ve pazar günü de akşam üzeri tamamlıyor olacağız. Nisan ayında o güzel baharın her işte o bütün orada Milas'ta biliyorsunuz harika böyle çiçekler, ağaçlar, her şey çıldırmış oluyor. Doğa zaten kendi başına iyileştirici bir şey, doğanın kendisi. Biz de doğaya katkıda bulunacağız birlikte hep beraber böyle açılıp saçılıp ondan sonra döneceğiz evlere.
Cumartesi tam gün herhalde eğitimlerle geçecek.
Evet tabii, yani zhineng Qigong çok bir derya, yani çok engin içinde teori ve metotları olan bir sistem. Burada biz temel olarak bilinci uyandıracağız. Bilincin dışarıdan odağını kendisine çevirmesini sağlayacağız. Dolayısıyla huzurun, koşulsuz mutluluğun, koşulsuz sevginin dışarıdan değil içeriden geldiğini deneyimliyor olacağız.
O zaman
Bu bile başlı başına bir kazanç.
şu olacak herhalde değil mi sevgili Gözde Hanım? Oradan 3 günün sonunda alacakları anahtarlarla, ben bu anahtar kelimesini seviyorum. Şifre daha geliyor bana anahtar çünkü daha enerji veriyor bana.
Hı hı.
Bu anahtarlarla döndükleri ana itibaren bir şeyleri hayatlarında farklı görecekler, bir şeyleri değiştirebilecekler veya ben kendime örnek vereyim. Ben geldim, orada aldığım zaten doğa, oradaki yiyeceğiniz domates, biber bile orada yetişiyor sevgili izleyenler. Dediğim gibi bildiğim bir yer olduğu için son derece hem organik ürünler hem mis gibi havası, zaten doğa başlı başına. Çok güzel eğitimler, o pozitif ortamların sonunda ben pazar akşamı döndüğümde, pazartesi günü işte diyelim İstanbul'un en kaotik trafiğinin yoğun olduğu bir şehre döndüğümde bile artık bende bir anahtarım var ve anahtarla hayatımda bir şeyleri değiştirmeye başlayabilirim. Ne dersiniz?
Evet. Açık bir kalple gelen herkes için zaman diye bir şey var ve bir şeye ulaşmak için çok zaman harcamak, çok emek harcamak, bir sürü zorluğun içinden geçmek gerekir diyen de zihin ve eski öğrenilmiş bilgiler.
Hmm.
Açık kalple gelen biri için 2 gün, 3 gün bile hayatında bazı şeylerin dönüşümünü başlatmak için yeterlidir.
Orayı açalım.
Bir
Çok, çok önemli. Açık kalbi açalım. Yani bence bu çok önemli. O açık kalbi açalım ki açık kalple nasıl oraya gelebilecekler, yoksa diğer türlü oraya 2 günlük böyle hani tırnak içerisinde turistik bir gezi gibi değil.
Hı hı.
Teslimiyetle mi gelecekler? Yani kalbimi açtım, bana verecek olan şeyi alabilecek durumdayım. Hangi duyguyla gelmeleri gerekiyor?
Şöyle, şuna bakarsak aslında hayat kolaylaşıyor. Bugüne kadar tekrar ettiğimiz şeylere bir göz atarsak eğer mesela hayatımızda. Bugüne kadar işimde, ilişkilerimde, evimde, şunda bunda şu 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 alışkanlıklarımı, şu davranışlarımı tekrarladım ve bir işime yaramadı dediğimiz hepimizin hayatımızda detaylar olmuştur. Bugüne kadar bu ezberler işime yaramadıysa ben ne yaparak bunu dönüştürebilirim? Başka bir yol deneyebilirim, değil mi?
Doğru.
Çünkü aynı diyor, Einstein bile diyor ki aynı şeyi tekrar etmek, farklı sonuç beklemek deliliktir diyor. Aslında delilik de demek istemiyor. Yani o kibarca söylemiş de.
Aynen.
Yani biz hayatımızdaki rutinlerden bir kazanımımız olmadığı gibi enerji kaybediyoruz. Bazı şeylerden sıkıldığımız zamanlar oluyor, sıkıştığımız zamanlar oluyor. Bunları nasıl dönüştüreceğimizi bilmediğimiz için o şeylerin içinde devam edebiliyoruz. Dolayısıyla bunu dönüştürmek için bir anahtar aslında bu. Ve dediğimiz gibi bunun için zaman değil, açık bir kalp gerekiyor. Oraya geldiğimizde, o şeyle karşılaştığımızda eğer zaten bu titreşiyorsa bir kişi de gelecektir. Bu ortamın, bu alanın içine, bilinç alanının içine girecektir. Oraya geldiğinde zaten deneyim her şeyi. Bilgi değil, deneyim dönüştürür insanı.
Evet.
Biz bin kitap da okusak onu deneyimlemediğim sürece hiçbir işe yaramayacaktır.
Buradan daha önce programlarda konuştuğumuz o Güzel kalpler bir araya geldiğinde bir de ayrı bir sinerji oluşturacak değil mi? Daha önceki yayınlarımızda konuşmuştuk.
Baktığımızda aslında bilinç dediğimiz şeyi kalple bağlarsak eğer, burada bir bilincin, bir bireyin bilincinin saflaşarak uyanması ve o ortamdaki herkesin bilincinin uyanması, sonrasında da o bilinçlerin birleşmesi demek burada korkunç saf, çok güzel koşulsuz sevginin ve huzurun oluştuğu bir ortam demek. Zaten bunu buraya girer girmez bu çalışmalarla hızlı bir şekilde deneyime sokuyoruz. Zhineng Qigong hızlı bir sistem çünkü.
Şu olacak değil mi o zaman? Kaç kişilik bir kontenjanın var? Onu da sorayım.
Biraz daha kontenjanımız var.
Toplam kaç kişi orada?
Planlı
10 kişilik bir rakam anlamında kaç kişi aynı anda şey yapabilirsin? 20 kişi falan mı?
Ee, tabii rahatlıkla 20 ve biraz daha üzeri olabilir. Zaten belli bir kontenjanımız dolu. Çünkü yıllık çalışan talebelerimiz geliyor.
Doğru. Şimdi diyelim
Onun dışında biraz daha birilerini davet edebiliriz.
şunu istiyorum. Mesela 20 kişi birbirini tanımayan belki birkaç arkadaşla gelecek. 20 kişi içerisinde 7-8 tane birbirini tanımayan grup gelecekler. Cuma günü.
Hı hı.
Pazar günü de oradan çıkarken birbirini tanıyan, birbirinden alışveriş yapmış, mutlu olmuş ve o tanışmanın dışında dostlukla devam ettiren.
Hı hı.
Yani orada açık kalple geldiklerinde belki sıkıntılarla gelecekler, belki kaygılarla gelecekler. Ama giderken pazar günü 1,5-2 gün sonunda çok daha başka bir şekilde ayrılacaklar, değil mi?
Öyle bu işte kalbi ne kadar açtığımızla bağlantılı bir şey.
Başta bağlı.
Orada zaten müthiş bir doğanın, müthiş bir kalp açıklığının, birbirine koşulsuz sevgiyle, birbirinin iyiliği için fayda vermek üzere buluşan insanlarla buluşuyor olacağız hep beraber. Dolayısıyla bu ortama geldiğini bilerek ve bu bir karşılık beklemeden hayatımızda, çünkü alışverişlerde genelde karşılıklar, hesaplar yapıyoruz. Bu ortamda kimsenin kimseden bir beklentisi olmaksızın sadece fayda, sevgide buluşmak üzere buluşulan bir ortam. Dolayısıyla bunun katkısı zamanla ve herhangi bir şeyle ölçümlenebilecek bir şey değil. Büyük bir katkıdan bahsediyoruz tabii.
19, 20, 21 Nisan'da Bodrum Milas'ta. Zaten bu yayının hem yayın esnasında hem de yayının sonunda sizinle ilgili bütün iletişim bilgilerini mutlaka vereceğiz. Peki bunun dışında da ileriki zamanlarda başka projeler var mı? Biraz daha senin bildiğin böyle butik gidiyorsun. Yani daha çok böyle ihtiyaca göre, oluşuma göre gidiyorsun benim anladığım kadarıyla.
Kalpten gelen taleplere göre ilerliyoruz aslında. Yani orada o kişilerin kalplerinin talebiyle bir alan oluşuyor ve o alan karar aldırtıyor. Dolayısıyla bunun dışında şimdilik bahsedeceğim an içerisinde gelişecek, vaktiyle gelişecek şeyler dışında sevgili ustam Master Wei Chifeng'i davet ettim buraya. Kasım ayında ilk defa bir Zhineng Qigong Master'ıyla Kasım ayında burada bir güzel başka bir kamp daha yapacağız.
Hmm.
Daha uzun süreli olacak, bir 5-6 günlük bir kamp olacak Akyaka'da. Ve ilk defa bir Zhineng Qigong ustasının buraya, hani dünyada ilaçsız hastane olarak bilinen, mucizeler oluşturan bir sistemin büyük ustalarından birinin buraya gelmesiyle tabii başta ben çok mutluyum. Kasım'a ikinci bir öyle bir çalışma da yapacağız.
Ama ben şunu anlayayım mı? Nisan'la Kasım arasında kalpten gelen bir şeyler gelir gibi geliyor bana.
Bakalım, var bir talepler, bir şeyler. Ona göre yeni yeni şeyler oluşumda tabii ki.
Peki bununla ilgili son olarak şimdi bu yapacağın çalışmada hem şu anda seninle temaslı olanlar hem de belki başka yerden duyup da temasa geçecek olanlar var. Bu diyelim 20 kişilik bir grup falan oluşturduğunda daha sonra onlarla iletişimlerin devam ediyor bildiğim kadarıyla. Bağlantılar devam ediyor. Bundan da çünkü eğitimler biliyorsun.
Tabii.
Biraz onlara bahsedelim mi? Yani ben geldim, orada belli bir kalbimi de açtım. Bana da çok iyi geldi. Ama ben devam etmek istiyorum.
Hı.
Çünkü bu böyle iki günlük, üç günlük değil. Bu belki bir, belki değil, bir yaşam biçimini değiştirmek değil mi? Yani bir yolu değiştirmek, değiştirmek.
Öyle. Öyle.
Değiştirdikten sonra da burada bana rehberlik olan eden Gozde Erguc'le benim alacağım eğitimler, bağlantılarım devam ediyor değil mi?
Tabii ki. Kısa süreli eğitimler açıyorum. Zhineng Qigong'u ve uyanan bilinci tanıştırmak için tabii ki dostlarımızla. Bunun dışında yıllık sertifikalı bir programımız var. Ustamla beraber yürüttüğümüz, dünyanın her yerinden ustamın yetiştirdiği hocalar olarak biz birlikte bir bilinç ailesi oluşturuyoruz dünyada ve bunun yıllık eğitimleri var. Ve bu devamlı süregelen bir eğitim. Bunu ben 2 senedir Türkiye'de devam ettiriyorum. Ve bundan önceki sistemde daha çok enerji alanı üzerinden çalışılıyordu bizim sistemde. Artık bilinç alanına geçiş yapıldı. Doktor Pang o şekilde söyledi bundan kısa bir süre önce, çünkü artık güçlendi ve bilinç alanına geçiş yapın. Çünkü bu diğer etrafınızdaki insanların, ülkenin, dünyanın bilincini de etkileyecektir dedi. Dolayısıyla bu şekilde ilerliyoruz.
Türkiye'de senin dışında bunu uygulayan var mı bildiğin?
Zhineng Qigong.
Bilinç alanı üzerinden yok. Yani bilinç alanı dediğim gibi geleneksel Qigong'da Qi üzerinden, yani en kaba tabiriyle enerji üzerinden çalışmalar yapılıyor. Ve bilinç alanı zhineng Qigong'la tabir çıkmış bir şey. Kişiler genelde bunu eski aldıkları eğitimlerle karıştırarak gelirler. Kuantum eğitimi aldım, şunu aldım, bunu aldım diye. Bir süre sonra bunlarla hiç alakası olmadığını görürler. Dolayısıyla bilinç alanı üzerinden yok. Şimdi bizimle birlikte ustamla yetiştirdiğimiz geçen sene bir eğitmenimiz var. Bu sene de 3 eğitmen daha yetiştiriyoruz. Dolayısıyla bu aile böyle böyle işte yeni eğitmenleriyle, yeni öğrencileriyle, şifacılarıyla halka halka büyüyecek. Türkiye'de güzel bir bilinç alanı oluşturmak üzere ustamla plan program yapıyoruz bu konuda. Yani özetle yok.
Özetle ben varım diyorsun bu alanda şu anda yapılan. Çok teşekkür ederim.
Bilinç alanı üzerinden.
Yani kendi yaptığın işi sana zor anlattırdım. Çünkü dedi ki ya ben yaptığım işi nasıl anlatacağım? Dedim ki anlatman gerekiyor. Çünkü bunun en fazla duyulması hem de şu anda sohbetler gibi soru cevapla bunlar konuşulduğu zaman, çünkü gerçekten insanlar çok büyük arayışta ve herkes kendine göre kirlenmiş ve yorulmuş bilinçlerimiz var. E, beyinlerimiz var. Herhalde başka bir program konusu ama dünyanın ve evrenin gittiği çok farklı yerler var. Hepimizin bir şeye ihtiyacı var. Özellikle büyük şehirlerde ve metropollerde. Bu nedenle sen ve senin gibi bu işi yapan bütün insanlar aslında bir takım görevler yapıyorlar gibi ben saygı duyuyorum. E, arınmamızla ilgili, temizlenmemizle ilgili ama en önemlisi saf bilincimize, saf bilincimize ulaşmakla ilgili. Bu nedenle bu kamp önemliydi. Senin çalışman da önemliydi. E, büyük ihtimalle denk getireceğiz. Biz de orada olacağız. Kamp esnasında da o deneyimi ben de gözlemlemek ve yaşamayı çok istiyorum. Son olarak kampınla ilgili söyleyeceklerim varsa onları alayım senden.
Kampla ilgili.
Lütfen. Hı hı. Kampla ilgili evet.
Kamp aslına bakarsanız bir alan oluşturuyoruz biz burada. Sadece şunu söylemek istiyorum. Kampla ilgili değil, hepimizin yaşantısıyla alakalı. Aslında her şey çok basit.
Nedir o?
Bizi karmaşık hale getiren şey zihnimiz, edindiğimiz bilgiler, ezberlerimiz, içimizdeki inanç kalıpları. İnsanların inanç kalıbı deyince aklına din geliyor genelde. Fakat çok farklı, içerilerde çok ince alanlarda bulunan inanç kalıpları var. Kendi kendimize çelme taktıran.
Dolayısıyla biz bunlardan özgürleşmeye yepyeni bir, bizim Zhineng Qigong'da ikinci hayat sistemi diye tabir ettiğimiz bir sisteme geçiş yapmak üzere buluşuyoruz. Ve çok emek vermem lazım, zorluklardan geçmem lazım diyen zihnimizi bir kenara sen otur bakalım deyip bilinç sisteminin içine geçiş yapıyoruz. Dolayısıyla hayal edildiği gibi zor değil, gayet sade, gayet basit, tatlı bir takım böyle metotlarla, çalışmalarla buluşmak üzere niyet koyduk. Eğer birinin kalbinde titreşim varsa, davet varsa, hissediyorsa tabii ki kapımız herkese açık.
Herkese kapın açık, kedilere kapın kapalı, arkadan sesler geliyor. Duyuyorum şu anda.
Demin çıkardık ya onları. Şimdi tabii isyan çıkarıyorlar dış <laughs> kapıda.
Bak, bak. <laughs> Sesler çıkartıyorlar. Herhalde burada son olarak şunu söylesem bana katılır mısın? Arayışta olan bir kalp bir başka kalp bir gidiyor buluyor mu veya titreşimler bir araya geliyor mu? Ya bu yavaş yavaş böyle halka haline geliyor mu? Ya benim kalbim seni buluyor, seninkisi onu buluyor. Yani bu bir araya getirip böyle bir titreşimlerle enerji olarak bir şey oluşturuyorlar mı?
Öyle. Bununla ilgili özetleyecek olursak çok güzel bir zen deyimi vardır.
Nedir o?
Der ki, öğrenci hazır olduğunda öğretmen gelir, öğrenci gerçekten hazır olduğunda öğretmen gider.
Hı hı, okumuş gider. Çok
Dolayısıyla eğer bir çağrı oluşmuşsa muhakkak onu karşılayacak bir şey. Bu öğretmeni biz tabii insan olarak düşünüyoruz.
doğru.
Fakat hayattır öğretmen, hayatın mektuplarıdır. Dolayısıyla talep varsa sistem ona göre çalışmaya başlar. Talep yoksa ona göre çalışır.
Peki o zaman diyelim ki öğrenciler alırsa eğer 19-21 Nisan'da e, Gozde Erguc Atölye'nin organizasyonunda Olive Garden Retreat'le Bodrum Milas'ta harika bir 2,5 günle öğretmen de orada hazır.
Hı hı.
Yeter ki öğrenci hazır olsun. Şimdiden kolaylıklar diliyorum sana. Çok iyi geçeceğine inanıyorum. Çünkü iyi enerjilerle bu organizasyonu yapıyorsun. Ve dilerim ki orada gelen her güzel insandan açık kalplerle gelsin ve güzel kalpler ayrılsın.
Evet, güzelliklere açılsın. Güzel şifalara, güzel böyle faydalı buluşmalara, huzurlu bir hal ile oradan mutlulukla evlere dönmeye vesile olsun diyelim.
Peki, görüşmek üzere o zaman.
Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.